Evet arkadaşlar, Kütahya'dan bir arkadaşımız daha geldi. Mehmet Er diye bir arkadaşımız. Kaput dayama takozlarından istedi. Hazırladım kendisine. Şu an hazır halde boyanmış, tertemiz bir şekilde. Şöyle de gösterebilirim. Boyalı hazır bir şekilde, tabi paslanmaz cıvatalarını da alıp geliyorum ben haliyle. Bu şekilde hazırlıyorum. Bu elimdeki sağ, bu elimdeki de soldur arkadaşlar. Bana Messenger'dan ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Mehmet Er kardeşimiz yarın gelecek. Geldiğinde de bunların takılımı ve montajı nasıl yapılıyormuş videoya çekip sizlere de anlatacağım. Ücretini özelden işte benim WhatsApp kanalım, benim Facebook kanalım Opel Vectra C1 C2 tamir bakım bilgilendirme Facebook kanalım. Bu kanallar üzerinden bana ulaşabilir, sipariş verebilirsiniz. Ürünüm kendi el yapımıdır. Kendi üretimimdir. Hiçbir yerden kopya veyahut da ne bileyim hiçbir yerden bir örnek alınmadan direktmen benim kendi icatımdır arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar demirdir. Kolay kolay kırılmaz, yamulmaz, bükülmez. Ürünümüzün her zaman her daim arkasındayım. Ben gönderip teslim edildikten sonraki aşamaya kadar, montajı yapıldıktan sonraki aşamaya kadar ben ürünümüzün arkasındayım. Çünkü ürünümüz kolay kolay bozulacak bir cins değildir. Cıvataları istediğimiz şekilde de oynardır. Buyurun. Yani cıvatalarında hiçbir sıkıntımız yok. Tabi ellerim daha boyası belki yeni yeni kuruyor arkadaşlar. Bakın. Hiçbir konuda sıkıntımız yoktur. Yani ürünümüzü bu kanallar üzerinden bana sipariş verebilirsiniz. Siparişinizi aldıktan sonra ücretini önce ödüyorsunuz. Sonra siparişinizi almış oluyorum ben. Aldıktan sonra da bir gün sonra ben imalatını yapıyorum. PTT kargo ile gönderimini sağlıyorum. Kargosu size ait oluyor. Kargosu size ait oluyor arkadaşlar. PTT kargodan gönderim yapıyorum. Diğer kargolar çok pahalıya geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani ürünüm budur. İsteyen Bana sipariş verir. Arka camınızın tabii kırılmasını istemeyen, yani kırılmasını isteyen isterse vermeyebilir. 1,5 milyar cam orijinal GM'yi de bulmakta zor şu devirde. Yani bunlar da biraz pahalıya bulunur. Bilginiz olsun. İsteyen alır, zorlama yok. İsteyen almaz. İsteyen plastiğini takar, isteyen amortisörünü keser, isteyen kısa amortisör takar ama gel gelelim bu kaput dayama takozları şu an onları bilmeyenler için, yani yapamayanlar için çok basit. Yerinde ben size videoda anlatacağım. Güzelce takıp şuralardan da ayarını yapıp istediğiniz konumda, istediğiniz açıda ayarını yapıp kaputunuzu durdurabiliyorsunuz, frenleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Hayırlı geceler sizlere. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Facebook, WhatsApp kanallarımızda da bekliyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.